Evet arkadaşlar, işte bugün size bir haber vereceğim. Ben aslında bir hafta önce Mısra Gacha T R ile barışmıştım. Ve bana hep kötü yorum atan biri var arkadaşlar. Yani her videoma değil de birkaç videoma atmış, neredeyse her videoma diye bilmiyorum. <laughs> Ee, evet diyelim şöyle. Ee, ve şey arkadaşlar, şöyle bir yorum atmış. Tabii ben kötü yorumları kaldırır mıyım arkadaşlar? Ee, yani lütfen bana bir daha kötü yorum atma. Çünkü benim suçum yok. Hem Mısra ile biz e, barıştık. E, ve o şey, şu videom bekle. Dakika, nerede o videom? Şu video. Hı. Bu videoda e, ne yazmıştı? Karakterinin boynu yok yazmış. E, böyle. Tam kötü bir anlamda değil ama ben de yani bu editi yapmaya uğraştım bayağı bir, yani bayağı uğraştım. Ee, ve her videoma sanırım dislike atan kişi kim bilmiyorum ama yani sen sen lütfen yani atma dislike ve şey e, dediğim gibi Mısra Gacha T R ile barıştık ve onun neon uni yapmasına yardım ediyorum ben. Eh, hala evet. Bir şey soracakmış. Ve Angel Gacha T R ile de barıştık. Şimdi Right Shiba Uni'ye Uni'ye normal ünü verecek var mı? Evet arkadaşlar, Right Shiba Uni'ye şey Uni'ye şey veren, yani nedir adı? Unicorn vereceksiniz yani yorumlara falan yazabilirsiniz. Mısra Gacha T R'ye arkadaşlık atıp yani söylersiniz. Ben de Mısra Gacha'yı söylerim. Arkadaşlık atarsınız, sonra verirsiniz yani. Ve ben de şunu merak ediyorum. Bir dakika. Aa, bir dakika, Right Bee nerede benim? Ha, yanlış mı yazdım ya? Neyse. Right e, bir Right Potion verecek var mı ve de. Ve işte ben bir, bir tane video yaptım. Onu yayınlayacağım bu videodan sonra. O videoda videoda Turtle çıkıyor. Evet. Ee, ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Du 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 du.